Uluç Bey, siz nasıl bakıyorsunuz İmamoğlu'nun tabii ki DEM ve İYİ Parti faktörüyle, onların adaylarıyla ve bir anlamda taban ittifakıyla olan sınavına?
Şimdi e, bu sınav hiç kuşkusuz e, biraz önce Sayın Altan'ın belirttiği Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten halkın muhalefeti olacak mı olmayacak mı? Bu dönemdeki o süreçle ilgili.
Hı.
Hmm.
E, bu umudu e, benim gözümde vermeye başladı. E, gün, sizin vurguladığınız gündem belirleme konusunda da bakın bu son e, bildiri üzerinden tartışmalarda gündemi Cumhuriyet Halk Partisi belirledi. Tartıştığımız konular
Ters
Hı hı.
itibariyle.
bakalım. Hmm.
Hı hı.
Evet. E, aynı şekilde e, yani e, Sayın Altan gene e, bu e, işte DEM, C H P ortaklığı, P K K vesaire edebiyatı işledi mi, işlemi, işlemeyecek mi derken ben de kendisine katılıyorum. E, eskisi kadar etkili işlemeyecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde geçmişte kullanmadığı, şimdi kullanacağı, e, geçmişte de vardı bu silahlar ama pek kullanmıyordu. Kullanacağı ortaya çıktı. Bakın bugün e, Bahçeli grup konuşmasında Özgür e, işte e, Özgür Özel P K K diyemedi dedi.
Evet.
Haindir dedi. Bunu diyemedi.
Evet.
İki tane tweet'i çıkarttı ortaya. Kendi tweetinde hain deniliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, şey P K K deniliyor. Erdoğan'ın tweetinde değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu C H P demin çizgisine düştü edebiyatını yürütecekler. Çok basit gene. İki bildiriyi yan yana koyun. Hiç imza, kendi bildirisi de olmayan, imzası da olmayan deme hangi bildiri daha yakın? Lanetlenmesi mi, kınanması mı sadece? Silah zoruyla demin başına e, silah çekin, birini atacaksın imza diye. Lanetlenmesine mi atar, kınanmasına mı? Yani kimin daha yakın olduğunda Cumhuriyet Halk Partisi anlatamayacak.
Evet.
Bu çerçevede eğer bu politikaları e, yani şimdi verdiği umut doğrultusunda yürütebilirse, sürdürebilirse e, bugünkü tablodan daha e, ileri bir düzeyde taban ittifakı sağlanabilecek gibi görünüyor. Bakın bir de Metropol'ün bir araştırması vardı galiba.
Evet.
E, işte İmamoğlu'nu Bayraktar, e, Yerlikaya ve e, Kurum'la yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bayraktar'a yedi puan, e, Yerlikaya'ya e, on puan, Kurum'a on dört puan önde görünüyor İmamoğlu.
Hı hı.
Yalnız İmamoğlu'na verilen oyların siyasi parti mensubiyeti ortaya konulduğu zaman e, ama bu geçen seçimde, yani beş yıl önceki seçimde Yüzde kırk kadarı oyların o sekiz yüz bin fark yaptığında e, Dem e, şey e, Hade, e, HADEP ve şeyden geldiği görünüyor. Hep ve e, İyi Parti'den geldiği görünüyor.
Hı hı, hı hı.
Ama bugün itibariyle o geçmişte şu parti kimliğiyle İmamoğlu'na oy verdim diyenlerin kamuoyu araştırmaları bugün özellikle İyi Parti bakımından yarı yarıya azaldığını ve e, ortak kazanacak adayda birleşme arzusunu ortaya koyduğunu ortaya koyuyor.
Hı hı.
Yani e, İmamoğlu'na da Ankara'da Mansur Yavaş'a da çıkartacakları adaylar her iki partinin de e, çok fazla bugünkü yapıda bir eksiye, yani bu en yakın rakip görünen Bayraktar'ın yedi puan farkını da kapatacak gibi görünüyor. Ötesinde ben hep şunu vurguluyorum. <clears throat> Hangi, nasıl bir aday? Bakın İyi Parti Ankara için e, Servet Avcı'dan e, bahsediyor. Şimdi Servet Avcı'nın e,
Bugün de Ayyüce Türkeş ismini duydum bazı kulislerden mesela. O da enteresan.
evet o da olabilir. E, ama onu Adana için filan söylüyorlar ayrıca.
Olsa ne olacak?
O da evet söyleniyor.
Şimdi bakın o isimler Mansur Yavaş'tan mı oy çeker? A K P adayına oy vermeye çağrılan M H P'den.
Hmm. İkisinden de belki.
Örneğin e, Ankara için çok önemli değil ama İstanbul için A K P'ye oy verme eğilimindeki muhafazakar Kürt seçmeni karşısına onlara hitap eden bir aday çıkartırsa,
Hı hı. Hı hı.
yani o zaman e, olay biraz daha İmamoğlu'nun lehine çalışır.
Hı hı. Tabii. Doğru.
Bu açıdan ne tip e, adaylar çıkaracakları da yakından ilgili, Cumhuriyet Halk Partisi'nin izleyeceği politikalarla ilgili, e, yani e, sizin de vurguladığınız biçimde İmamoğlu'nun o e, tabanı vurgulayan ve e, bu herhalde yarın yapacaklar değil mi lansmanı? Yani erteledi.
Ertelediler. E, bu şehitlerle ilgili gelişme dolayısıyla beş Ocak
Tamam.
Lansman ertelendi de diğerleri ne yapacaklarını bilmiyoruz.
iki bin yirmi on dörtte.
Parti meclisi ne yapacak, ne edecek.
Hayır, yani lansman da e, İmamoğlu'nun İmamoğlu'nun yaptıklarıyla ilgili ilgisiz ve bilgisiz bir sürü seçmenin de kafasını karıştıracaktır.
beş Ocak iki bin yirmi dörtte ertelendi lansman, evet. Hmm. Evet.
Yani şimdi e, İmamoğlu'nun özellikle metro çalışmaları yani e, bir rekor seviye.
Doğru.
E, bunun anlatılması, e, ulaşımdaki sağlayabileceği kolaylığın ortaya konulması e, son derece anlamlı olacaktır. E, yani şu an rüzgar e, biraz e, C H P adaylarına yönelik, hatta on bir büyük şehri geçen seçimde almanın ötesinde Bursa, Balıkesir ve Denizli ile bu sayıyı on dörde, belki on beşe çıkarmaya dönük bir rüzgar da var.
Hmm. Evet, evet çok enteresan. on dört on beş belediyeye çıkarabilir diyor C H P.
Olabilir tabii yani.
Olabilir, elinde tuttukları gibi eklemeleri de sınavı başarıyla vermelerini sağlar.
Yani bu, bu iddia ortaya konulmalı ki onun için mücadele verilebilsin.